Yani sen zengin bir adamsın, etrafında insanlar var, sürekli seni övüyorlar. Neler neler söylüyorlar. Ya da bakansın, valisin, amirsin, şu bu vazifeye sahipsin. Geliyorlar, gidiyorlar, tazim ediyorlar, tebcil ediyorlar. Peki bu adamlar ölürken biz, bizimle ölürler mi? Bizimle kabre girerler mi? Bizimle orada Allah Azze ve Celle'ye hesap verirler mi? Orada bize onların yardımı olur mu? Olmaz kardeşlerim. Muhammed el-Ezdi rahmetullahi aleyh, sekerat-ı mevtinde son anlarını yaşıyor. İnsanlar bu büyük bir alim, geliyorlar, gidiyorlar, ziyaret ediyorlar, övüyorlar, şöyle ilme, imana, İslam'a hizmet etti diyorlar. Yanında bir talebesi var. İşaret ediyor, eğiliyor. Diyor ki ona, şu adamlar bizi burada övüyorlar ya, bizi burada met ediyor şimdi bunlar. Peki ya yarın Rabbim huzuruna çıktığımızda yu'raful mucrimu yu'raful mucrimune bisimahum. Mücrimler onlar Allah Teala'nın huzuruna gelecekler. Onlar simalarından tanınacaklar. Simalarından onlar cehenneme bunlar sevk edilecekler. Yu'raful mucrimune bisimahum feyu'khadhu bin nevasi vel akdam. Rahman suresinin kırk birinci ayeti. Yu'raful mucrimune bisimahum feyu'khadhu bin nevasi vel akdam. Allah Teala onları emredecek meleklere. Onlar başlarından, onlar ayaklarından derdest edilecek. O halde cehenneme sevk edilecekler, gönderilecekler. Şimdi diyor ki Muhammed el-Ezdi rahmetullahi aleyh, eğer ben mücrimsem, bu adamların beni övmesi, beni alkışlaması bana dair büyük bir adamdı, büyük bir şahsiyetti demelerinin mahşerde bir kıymeti var mı? Bir kâmeti var mı? Kardeşlerim, bizi Allah Azze ve Celle semi olarak işitiyor. Basir adı bize diyor ki Allah Azze ve Celle seni görüyor, yaptıklarını biliyor. Bunlardan seni hesaba çekecek. Ey kulum, falanın alkışlamasının, filanın seni metheden makaleler, cümleler yazmasının hiçbir önemi, hiçbir kıymeti, hiçbir kâmeti yok. يُعْرَفُ الْمُجْرِمُونَ بِسِيمَاهُمْ فَيُؤْخَذُ بِالنَّوَاصِي وَالْأَقْدَامِ. Allah Azze ve Celle eğer mücrimler kadrosundaysan alacak seni, derdest edecek. Melekler o halde cehenneme sevk edecekler.
O zaman ellerini kaldırıyor. Ya Rabbi, birazdan belki yarın huzuruna gelecek bu kulun bunların ifadelerinden de, bütün hallerinden de sana yöneliyor, sana iltica ediyor, sana istiğfar ediyorum. İlticamı kabul eyle ya Rabbi. Bunlar konuşuyorlar ama ben halimi biliyorum. Eğer senin razı olmadığın bir mekana girdiysem ondan dolayı istiğfar ediyorum. Ya Rab, eğer senin razı olmadığın bir ifadeyi söylediysem ondan dolayı istiğfar ediyorum. Ya Rab, eğer senin razı olmadığın bir ameli yaptıysam sen onu duydun Allah'ım sözse, eğer o bir fiilse sen onu gördün Allah'ım, gördüklerinden, benden duyduklarından, yaptıklarımdan, ihanetlerimden, bütün bunlardan dolayı sana iltica ediyor, istiğfar ediyorum.